Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlere kısa bir bilgilendirme videosu yapacağım. Gençler şimdi 8 saat önce Wolf Team'in kendi öz sayfasında bir tane duyuru paylaşıldı. Eski kutularla ilgili. Şimdi gençler burası bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek yer GP abi. GP derken gelişim puanı, ben onu tam diyemiyorum, kusura bakmayın. Gelişim puanı diyeyim ben. Gelişim puanı gelecek 15 gün boyunca 15 milyon gelişim puanı gelecek yani. Şubat'ın sonuna kadar. Buna katılın derim. Yani kartal, yani nasıl desem, yıldız olmak isteyenler bu etkinliğe katılsın. Yani boş bir şey değil, etkinlik değil. Yani bayağı bir gelişim puanı veriyor. Bunu kaçırmayın gençler. Şimdi K oyuna geçeceğiz. K paketlerini falan göstereceğim. Etkinlikleri OG dövmesi falan gelmiş. İsteyenler oraya da izleyebilir. Bu arada canlı yayınları takip etmek istiyorsanız bu bizim resmi kanalımız. Yani açıklama kısmına da koyabilirim. Oradan da bakabilirsiniz. Yani ilk canlı yayına gelen siz olursunuz. Sizin hesap veya GP'leri daha çok kazanma şansı artabilir. Şimdi oyuna geçelim. Oradan devam edelim. Ardından videoyu bitirelim. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size K paketlerini falan göstereyim. Ardından videoyu bitireceğim. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi gençler 500 nakite bunlar var. Almanızı tavsiye etmem çünkü elit kasadan zaten bir şey çıkmıyor. Bu arada gençler açıklama kısmına nickinizi bırakın. Yani nickinizi, oyun içindeki isminizi, size GP veya herhangi bir hediye göndereceğim. Bir önceki videoda zaten bunun duyurusunu yapmıştım. Şimdi gençler bunu tavsiye ederim çünkü 1 milyon kurt parası var. Yani alabilirsiniz. Bunu almayın. Yani bu GP'ye gelişim puanına ihtiyacı olan alabilir. Benim ihtiyacım yok. Benim zaten envanterim dolu. Zaten bunları alsam da envanteri alamam yani. Bunu alın. Yani 10. yıl kasası boru değil abi. Yani bayağı güzel şeyler çıkıyor içinden. Buradan almanızı tavsiye etmem. Yani zaten efsane kasayla ilgili bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. İçinden güzel şeyler çıkıyor. İsteyen, parası çok olan alabilir. Gençler buraya alın. Buradan ben de alacağım burayı. %100 tavsiye ederim yani. Bunu alın yani. Gerisi de bir şey yok zaten. Şimdi EDS'ye geçelim. EDS'de OG dövmesi geldi abi. OG dövmesi sadece sırt veriyorlar yani 30 günlük. Çıkmaz.
Şimdi buradan da legend veriyor ama benim KP'm yetmiyor ama biriktiririm, belki size göstermek için bir denerim şansımı. Buradan da yeni gelen güç kutusunu koymuşlar. Bunların çıkma oranları çok az beyler. Hani çok da heves yok açıkçası. Bu kadardı gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Like'larınızı falan esirgemeyin. Kendinize iyi bakın.